Aklım almıyor. Ben 7 yıl boyunca ona sırtımı dayadım ya. Ailemi ona emanet ettim. Ona güvendim ben. Meğer her şeyi yapan oymuş. Abimi ölüme gönderen, ailemi darmadağın eden oymuş. Allah'ım kafayı yiyeceğim.
Ya iyi de Suna Hanım. Yani bu 7 yılda bu adamı hiç anlayamadınız mı ya? Suratına baktığınız zaman meymenetsiz görünüyor herif zaten.
Zafer.
Ama yani haksız mıyım?
Suna. Sakin ol gel. Gel otur şöyle sakin sakin konuşalım.
Hayır, hayır konuşacak hiçbir şey yok. Gidip o adama yaptıklarının bedelini ödeteceğim. Bu videoyu da hemen polise veriyorum.
Sakin ol. Hiçbir şey ispat edemeyiz. Bir kere Akif ortada yok. Kimi şahit tutacağız?
Akif'i ben bulacağım, sen merak etme ya, rahat ol.
Ya neyine rahat olayım Allah aşkına? Yani bir kere nereye buluyorsun? Bulsan kaç yazar? 7 yıldır bu tezgahı kurgulamış adam yapmıştır planını. Daha büyük bir tezgahı var belli. Bu şekilde çözemeyiz. Başka bir yol bulmamız lazım.
Ne olacak peki? Ha? Sana bana aileme yaptıkları yanında mı kalacak? Seni bilmem Fırat ama ben yapamam. O adi herife yaptıklarının bedelini ödetmeden ben yaşayamam. Sonu ne olursa olsun. O adi herif hak ettiği cezayı bulacak.
Sakin ol. O adam sandığından tehlikeli. Bak sana zarar verebilir.
Ben su falan bir şey getireyim mi? Suna Hanım siz de bir oturun isterseniz.
Gel. Gel otur şöyle gel.
İçimde o kadar büyük bir yara açıldı ki. Kolay kolay iyi olamam artık ben.
Sen doktorsun. Hiç iyileşmeyen yara gördün mü? Açıkçası ben görmedim.
Yara derinse izi kalır ama.
Evet. Oysa baktıkça verdiğin açığı, yaptığın hatayı anlarsın. En azından bir daha aynı yerden yaralanmazsın.
Abim gibi konuştun aynı.
Belki onun gibi çok yaralandığımdandır.
Benim işim yaraları iyileştirmek. Ama bu yarayı nasıl iyileştireceğimi bilmiyorum.
Açıkçası ben de bilmiyorum. Yani reçetesi nedir bilmem. Bildiğim tek bir şey var. O da sabretmek. Bırakacaksın kanayacak. Olabildiğince hem de. Çünkü ne kadar çok kanarsa o kadar çok kalın kabuk bağlar.
Ben senden nasıl özür dileyeceğimi bilemiyorum. O ringde yaşananların o kadar çok etkisinde kaldım ki. Resmen kör olmuşum. Burnumun dibindeki kötülükleri, gerçeği görememişim bile. Yüzüne her baktığımda katilsin diye haykırdığım geliyor aklıma.
Boş ver, takma kafanı. İlk kez senden duymadım. İlk duyduğum zamanlar ağrıma gidiyordu. Kaldıramıyordum o vicdan yükünü. Ama ne zaman bana Güneş Baba dedi, işte o zaman başka hiçbir şey duymadım. Hiç kimseyi dinlemedim. Kimin ne dediği umurumda bile olmadı. Sadece oğlumu duydum, onu dinledim. Gerçeği öğrendiğimde bir rahatlama geldi. İçim bir serinledi. Ama katil olmadığım için değil. O çocuğu babasız bırakan ben olmadığım için.
Ben özür dilerim senden. Şu an beni affet demekten başka bir şey gelmiyor elimden. Hiçbir şey için değilse bile onca yıl senden nefret ettiğim için affet beni.
Senin bir suçun yok.
Var. Var. İlk günden beri gözlerindeki iyiliği, pişmanlığı yok saydım. Kendi nefretime, kinime yenildim. Yaşadıklarımın acısını senden çıkardım hep. Affet.
Affedilecek bir şey yok. Yaşandı bitti. Artık herkes için yeni bir sayfa açma zamanı.